iki bin on beş yılında Kamil Furtun'un çalıştığı hastanede katledilmesi üzerine tabip odamızın çağrısıyla tüm hekimler olarak iş bırakma kararı almıştık ve Cağaloğlu'nda basın açıklamasına katılmıştık. Bu dönemde Sağlık Bakanlığı sağlıkta şiddeti önlemek yerine bu basın açıklamasına katılan biz hekimlere soruşturma açmıştı. Bunlardan birisi de bendim. E, savunmalarımızı verdik. Sağlık Bakanlığı tarafından bana ceza uygulandı. Daha sonra mahkeme sürecinde, hukuk sürecinde Anayasa Mahkemesi'ne kadar İstanbul Tabip Odası'nın avukatlarıyla birlikte bunu götürdük. Ve Anayasa Mahkemesi de geçtiğimiz sene iş bırakmanın yasal hakkımız olduğunu, anayasal hakkımız olduğunu ve bu şekilde engellenemeyeceğine dair bir karar verdi. Bu tüm e, sağlık çalışanları için e, faydalı bir karar ve gerekçeli karar olarak kullanılması açısından da önemli. E, Bu davada bir manevi tazminat talebimiz de olmuştu Sağlık Bakanlığı'ndan. beş bin lira manevi tazminat da kazandık ve bunu da bu ay Sağlık Bakanlığı tarafından tarafıma ödendi. Ben de bu manevi tazminatı İstanbul Tabip Odası'nın depremzede hekimler için açmış olduğu depremzede öğrenci bursuna bağışladım. Sizleri de genç meslektaşlarımızı, depremde zarar görmüş depremzede meslektaşlarımıza İstanbul Tabip Odası'nın bursu aracılığıyla destek olmaya çağırıyorum. Hakkımızı aramaya devam edeceğiz. Daha sağlıkta şiddetin olmadığı, güvenle çalışabileceğimiz, ülkemizde huzurla emeğimizin hakkını alabileceğimiz bir çalışma ortamında hep birlikte genç arkadaşlarımızla beraber çalışmak için bu burs desteğine katılmanızı bekliyoruz.